Maalesef bugün çok acı bir günümüz. Milletçe gerçekten hepimizin başı sağ olsun. Kahramanmaraş ili merkezli olan depremde ciddi can kayıplarımız var. Bunu hep beraber takip ediyoruz. Tabii deprem ülkemizin bir gerçeği ve milletimizin yardımlaşma duygularını gerçekten en üst seviyeye çıkaran bir durum. Bu yardımlaşmalara Kırıkkale Belediyemiz, Bahşılı Belediyemiz, diğer sivil toplum örgütlerimiz, tek tek isim saymıyorum, valiliğimizin öncülüğünde bugün kısa sürede yaptıkları çalışmada 6 araçlık bir konvoyumuzu inşallah bu akşam deprem bölgesine göndereceğiz. Tabii zorlu bir kış şartları da var. Gerçekten zor bir süreç. Allah hepimize, Türk milletine sabır versin. Gerçekten zor bir süreç geçiyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun.